Arkadaşlar merhaba. 16 Nisan 2023 şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar kanalda. Bunun için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yılbaşından bu yana hangi hisseler kazandırdı başlığı altında Borsa Gündem sitesinde haber paylaşıldı. Bunu sizlere özel şekilde aktaracağım arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri haftalık bazda ortalama %3.4, altının gram satış fiyatı %1.45, dolar TL'ye baktığımızda %0.58, Euro TL'de %1.66 değer kazanmış. Yani bu hafta borsa kazandırmış arkadaşlar. Şimdi altında yükseliş sürüyor ama borsada doğru hisseye doğru zamanda yatırım yaparsanız hem altından hem dolardan hem eurodan çok daha fazla kazanırsınız arkadaşlar. Geçmişte yaşananlar zaten bunun ispatı. Bununla ilgili çok fazla şey söylememe gerek yok arkadaşlar. Şimdi BIST endeksi en düşük 4956 ve en yüksekte 5198 puanı gördükten sonra haftayı önceki hafta kapanışına göre %3.42 artarak 5092.88 puandan tamamladı. Peki hisse senetlerinin haftalık performansı ne olmuş? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Özellikle yılbaşından bu yana getirisi çok düşenler ve bu hafta artanlara bakmak istiyorum arkadaşlar. Mesela AGES Hayat Emeklilik yılbaşından bu yana %24.7 değer kaybederken bu hafta %16.5 değer kazanmış. Ak Enerji yılbaşından bu yana %9.9 değer kaybederken haftalık getirisi %17.9 olmuş. Akın Tekstil aynı şekilde yılbaşından bu yana %21 değer kaybederken bu hafta %16.5 değer kazanmış arkadaşlar. Listeyi böyle yaklaştırayım. Siz de rahat görün. Mesela Aksa Enerji yılbaşından bu yana %32.9 değer kaybetmiş ama bu hafta %3.2 değer kazanmış arkadaşlar. Şöyle Borusan'a baktığımızda Borusan yılbaşından bu yana %50.6 değer kazanmış arkadaşlar. Bu hafta sadece Borusan %33.1 değer kazanmış. Yani Borusan hem yılbaşından bu yana hem de bu hafta çok iyi primlenmiş. Borusan'la alakalı çok güzel bir yatırım haberini ABD'de almış oldukları bir yatırım kararını kanalda sizlerle paylaştım. Bunu muhakkak izleyin arkadaşlar. Yani Borusan boş yere %50 yılbaşından bu yana yükselmemiş. Burçelik de arkadaşlar yılbaşından bu yana %43.5 hisse değer kazanmış. Şöyle baktığımızda bu hafta Burçelik %31.1 değer kazanmış arkadaşlar. Mesela Boğaziçi Beton yılbaşından bu yana %20 değer kazanmış. Bu hafta %2.5 çıkmış hisse. Böyle dikkatimi çeken mesela Çan 2 Termik yılbaşından bu yana arkadaşlar %65.9 değer kaybetmiş.
Ve bu hafta %0.5 değer kazanmış. Yani bir haftalık sürece baktığımızda Çanik Termik daha değer kazanmamış arkadaşlar. Yani yatay gitmiş, öyle düşünebiliriz. Ama yılbaşından bu yana %65.9 hisse değer kaybetmiş. Çuhadaroğlu Metal yılbaşından bu yana %22 değer kazanmış. Bu haftada %4.8 değer kazanmış. Mesela Dagi Giyim yılbaşından bu yana %5.9 değer kazanmış. Bu haftada %7.4 değer kazanmış. Datagate Bilgisayar yılbaşından bu yana %18 değer kaybeden hisse bu hafta %19.6 değer kazanmış arkadaşlar. Yani haftalıkta bir yükselişe geçmişler ciddi anlamda. Bunlar önemli. Yani bakıyorsunuz hisse yılbaşından bu yana değer kaybediyordu ama artık bu hafta ne olduysa hisseler, bazı hisseler özellikle primlenmeye başlamış. Mesela Edip Gayrimenkul yılbaşından bu yana %32 değer kaybeden hisse bu hafta %14.5 değer kazanmış. Şu listeyi böyle yakınlaştırayım. İstediğiniz hisseye siz bakın. Mesela Eczacıbaşı İlaç yılbaşından bu yana %2.3 değer kaybetmiş ama bu hafta %7.2 değer kazanmış. Eczacıbaşı Yatırım Holding yılbaşından bu yana %19.5 oranında değer kaybederken bu hafta %2.2 değer kaybetmiş. Şöyle listeyi size yakınlaştırayım. Rahatla görün. Mesela Gimat mağazacılık %77 yılbaşından bu yana değer kazanmış. Bu hafta %10 kazanmış. Girişim Elektrik Gesan yılbaşından bu yana %44 değer kazanmış. Bu haftada %15.5 değer kazanmış. Yani Girişim Elektrik çok fazla haber sizle paylaştım. Sürekli iş alıyor arkadaşlar. Evet, hisse yılbaşından bu yana iyi kazandırmış. Ama Marka Yatırım Holding'e baktığımızda rekor sanırım bunda arkadaşlar. Marka Yatırım Holding yılbaşından bu yana %477 oranda hisse değer kazanmış. Bu hafta sadece %60 değer kazanmış. Yani haftalık bazda baktığımızda marka herhalde hep tavan gitti %60 kazandığına göre. Rekor onda arkadaşlar. Rekor Marka Yatırım Holding'de gözüküyor. Evet, listeyi böyle yakınlaştırdım. Evet, şirketlerle ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız ve oyun gözüyle değil de yatırımcı gözüyle bakıyorsanız bu kanalı takip edin arkadaşlar. Çünkü bu kanalda şirketlere ait önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum.
Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız kanala yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almakta satmakta sizlerin takdiri. Hepinize tekrardan bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.